iki bin on dokuzun sonlarında Dünya Sağlık Örgütü'ne yeni bir vaka bildirildi. Wuhan'da bir balık pazarında ortaya çıkan bu yeni virüs hakkında çok az şey biliniyordu.
今天，湖北武汉市卫健委通报不明原因的病毒性肺炎最新情况，目前已完成病原核酸检验，初步诊断有新型。
Ortaya çıkışından itibaren bilim insanları virüsü tanımlamak için zamanla yarıştı. Yeni virüsün genlerinin dizilimiyle SARS virüsünün gen diziliminin yüzde yetmiş beş oranında benzerlik gösterdiği anlaşıldı. Bu da yeni virüsün de koronavirüs ailesinden geldiğini gösteriyordu.
中国で発生しております新型コロナウイルスに関連した肺炎について、昨日。
Şekli taca benzediği için Latince korona adı verilen koronavirüslerin ortak özelliği hayvanlardan insanlara bulaşabilmesi. Şimdiye kadar korona ailesinden yedi virüs hayvandan insana, insandan da insana bulaştı. Yeni virüs de onlardan biri. Koronavirüs ailesinden gelen SARS nedeniyle yedi yüz yetmiş dört kişi ölmüştü. Yine aynı virüs familyasındaki MERS iki bin on ikide iki yüz seksen iki kişinin ölümüne yol açtı. Yeni ortaya çıkan virüs de solunum yollarını etkiliyor. Bu nedenle öksürük yoluyla bulaşıyor olması yüksek bir ihtimal olarak görülüyor. Bunun dışında temasla da bulaşabiliyor. SARS ve MERS virüslerinin kaynağı yarasalardı. Bir balık pazarından yayılsa da yeni koronavirüsün kaynağının tam olarak hangi hayvan olduğu bilinmiyor. Ancak Çinli bilim insanları virüsün yılandan geldiğini tahmin ediyor. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan virüs sadece birkaç gün içinde ülkenin diğer şehirlerine de yayıldı. Bir ay dolmadan on altı ülkede yaklaşık altı bin vakaya rastlandı. Belirtileri herhangi bir grip ya da üst solunum yolu enfeksiyonuna çok benziyor. İlk belirtisi yüksek ateş. Kuru öksürük ve yaklaşık bir hafta sonra da nefes darlığına yol açıyor. Bu durumda bazı hastaların hastanede tedavi altına alınması gerekiyor. Virüsün bulaşıp bulaşmadığının tespit edilmesi için örnek alınması ve alınan örneklerle kan üzerinde laboratuvarda çeşitli testlerin yapılması gerekiyor. Yeni virüsün kanıtlanmış bir tedavisi yok. Aşı için çalışmalar sürüyor ancak bu bir yılı bulabilir. Bu da devletleri mücadele yöntemi olarak şüphelenilen vakaları karantina altına almaya mecbur kılıyor. Mesela Çin, Wuhan'da dahil olmak üzere on iki şehirde toplamda otuz beş milyonluk bir nüfusu karantina altına aldı. Ayrıca iki hafta içinde üç adet hastane yapmak için çalışmalara başladı. Peki bireysel önlem olarak ne yapmalı? Elleri sabun ve suyla ya da alkol bazlı ıslak mendille temizlemeli. Öksürürken ya da hapşururken ağız ve burnu mendille ya da kolla kapamalı. Grip belirtileri gösterenlerle yakın temas kurmamaya çalışılmalı. Et ve yumurtalar iyice pişirilmeli. Yaban ve çiftlik hayvanlarıyla koruyucu önlemler almadan temas kurmamalı.
Sağlık Bakanlığı sağlık personelini bilgilendirmek için koronavirüs hakkında bir rehber yayımladı. Rehberde acil bir durumda hastaların Türkiye'deki hangi hastanelere gönderileceği de yer alıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Perşembe günü sabah saatlerinde Türkiye'de herhangi bir koronavirüs riski bulunmadığını söyledi.
Havalimanları başta olmak üzere tüm hazırlıklarımızı bu süreçte tamamladık.
Türkiye ayrıca virüsün ortaya çıktığı Wuhan ile İstanbul arasındaki uçak seferlerini de durdurdu.